Selamünaleyküm, bereketli olsun Hüseyin Bey.
Aleykümselam, Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Hüseyin Bey, biz Ankara'dan çocukları ziyarete geldik buraya da. Gelmişken de Kocaeli'yi şöyle bir görelim dedik.
İyi yapmışsınız.
Buraya çıktığımızda da sizin arıcılık yaptığınızı duyduk. Hiç arıcılık bizim alanımız değil ama yine de bilgi sahibi olmak istedik. Sizi bir ziyaret etmek istedik.
Sağ olun, teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Arılarınızı bize bir gösterirseniz, onları bir yakından görürsek, orijinal bal nasıl yapılıyor, nasıl oluşuyor, onları yerinde görsek iyi olur mu diye size bir rica etsek.
Göstereyim. Evet. Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yani burası Kocaeli Gölcük ilçesinden Örcün Köyü. Daha aşağımız zaten Gölcük, Körfez.
Evet.
Burada yani arıcılığın kestane balı üretmek için burada duruyoruz biz. Kestane balı yapıldıktan sonra arılarımızı kaldırıyoruz, başka bir bölgeye götürüyoruz. Sezon bitiyor burada. Sadece kestane, kestane balı.
Sadece kestane balı oluyor değil mi? Çiçek balı falan yok.
Çiçek balı olmuyor burada. Sadece kestane. Orman üstlerimiz komple kestane ormanı. Ee, onları da gösterebilirsiniz aslında. Sadece saf, bizim bu bölgede zaten hile yapan arıcı yok.
Orijinal saf balımız var burada inşallah.
Yani ben değil, başka arıcılar da hile yapmaz.
Evet.
Bizim bu bölge çok temiz çünkü para eden organik ilaçlık diye kullanıldığı için kestane balı insanlar ona biraz daha hassas arıcı arkadaşlarımızdan.
Evet.
İsterseniz gelin buyurun arıları şey yapalım, gösterelim, açalım.
Buyur bakalım. Arılardan korkmuyor ki tedbirimizi alalım. Gene de arıcı üniformasıyla çıkalım.
Evet. Yani arıcı, arıcı üniformasıyla zaten şey yapması lazım da.
Bunlar defne ağaçlarımız herhalde.
Koca yemiş adam.
Koca yemiş mi?
Koca yemiş onu.
Ee, defneye benzettim de.
Yok, tefne, tefne şeyde, tefne göstereyim ben. Tefne çok bizde de.
Maşallah kovanlarımız buradalar.
Evet. Evet. Açmak isterseniz arı açarız. İsterseniz arının başında anlatalım. Evet, şöyle arılarımızı da görmüş olsunlar. Çekerseniz arıları da çekersin.
Bu elinizde bulunan tütsü herhalde. Bu tütsüyü ne için kullanıyoruz?
Yani tütü, tütü sadece arıyı sakinleştirmekte kullanıyorsun. İçinde yaktığın maddenin hiçbir önemi yok. Sadece duman olması yeterli.
He, anladım.
Ben ağaç yongası kullanıyorum. İşte Trakya'da insanlar samanı bol saman kullanıyor. İşte Anadolu'da tezek kullanılan bölgeler var. Yani insanların elindeki imkanlar neyse onu değerlendirip kullanıyor. Yani arıyı sadece yani açtığın zaman burada bir haneye tecavüz var. Yani yuvasını rahatsız ediyorsun arının.
Evet.
E, bu olmadan açsan saldırır arı.
Anlaşıldı.
Korumak için, ama bunu şey yaptığın zaman arı sakinler. Yani şey yapmaz. Bazı dönemlerde biraz daha fazla saldırgan olsa da şu dönemde pek arı saldırganlık yapmazlar.
Bu koronavirüs bu sizin arıcılık sektöründe vurdu mu Hüseyin Bey?
Arı sektörünü vurmadı. Sadece hareket daraldı. İşte arıcının gezmesi lazım. Arıyı gezdirmesi lazım. Arı sabit. Yani dünyada hiçbir bölge yok. on iki ay sürekli arıya gıda veren.
Anladım.
Bir dönem gelir, e, o gıda sezonu orada biter. Çiçek familyası biter. Yani çiçek biter, ürüne döner ne varsa ürün orada. Mesela bizim burada kestaneler şu anda yeni açıyor. Arılar oradan yararlanıyor. Kestane çiçekleri bittikten sonra meyveye dönecek o. Meyvesinden bir şey alamıyor arı. Onun için buradan başka bir bölgeye götürmen lazım. Çiçeği olan bir bölgeye. E, koronadan dolayı biraz kısıtlandık. Yani yasak gelmedi ama insanlar tedirgin oldu. Biz işte Kocaeli, İstanbul'da biraz fazla salgın var diye gitmek istemedik, Anadolu'ya bulaştırmayalım, yaymayalım diye biraz aksattı ama bal pazarlama konusunda koronadan zararımız olmadı.
Anlaşıldı.
Daha fazla bir bal satışı oldu.
Oldu.
İnsanların tabii bir bağışıklık sistemi daha güçlü olsun diye daha fazla bal tüketti. Orada zararımız olmadı.
Bal satışını internet üzerinden mi yapıyorsunuz? İş yeriniz mi var?
Yok, ben ben ilk ilk arıyla yetmiş yedi yılında tanıştım.
Toptancılara mı veriyorsunuz?
Yani kırk üçüncü yılım bu arıcılıkta. Ee, Parakende müşterim oluştu benim. Benim her yerden biliyorlar. Balım çıkartır çıkartmaz zaten sadece paylaştırıyorum ben. Bal satacağım diye uğraşmıyorum. Böyle bir sıkıntım yok. İnternet üzerinden ne gerek kalmadığı için bulaşmadım. Aslında şu anda en güzel pazar internet pazarı. İnternet.
Biz de geçen yıl almıştık sizin ballardan. Biz de artık müşteriniziz inşallah.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Biz de tanıtımını yapıp Ankara'ya sizin ballarınızı götürürüz.
Sağ ol. İnşallah, inşallah. Yani şeyi biraz çok ciddi yaptığın zaman işi biraz ürün az oluyor. Ee, düzgün yaptığın zaman da müşteri çoğalıyor.
Evet.
Ee, nesil olarak da peşinden gelen olmadı mı biraz zorlanıyorsun bu işte.
Tüm meslekler öyle zaten. Bir nesil yapıyor, ikinci nesil başka yapmıyor o işleri.
Evet, evet. Bir nesil, iki, ikinci nesil yapmadı mı sonu kalıyor.
Evet.
Aslında nesilden gelen şeyler çok daha güzel gelişiyorlar.
Doğru.
Yani dededen toruna kalan sektörler.
Usta çırak misali.
Evet, evet. Ama böyle işlerde biraz zorlanıyor, zorlanıyoruz.
Usta çırak misali, evet. Tüm ömrünüz herhalde arıcılıkla geçti.
Evet, yani ben başka bir yerde de çalıştım. on yedi sene çalıştım. Sonra emekliliğimde olunca emekli oldum ama benim işim arıcılık. Ben arıcılığı, yani arıcılığın sevdalısıyım diyeyim.
Çok güzel, çok güzel.
Yani son son nefese kadar bu arıya bakacağız diye uğraşacağız ama nedir? Evvelden üç yüz dört yüz arıyla çalışıyorduk. Şimdi yüz taneye düşürdük. Zamanla
Hüseyin Bey, demin söylediğiniz gibi mesela burada çiçek olayı şeyine doldurdu, miadını doldurdu. Bu kovanları alıp başka bölgelere, başka yörelere götürüyor musunuz?
Evet, buradan buradan Trakya'ya gidiliyor. Genelde bu bölge halkı arıcıları Trakya'ya götürür ay, ayçiçek balı almaya. Ee, kestaneden önce de Trakya'ya götüren arkadaşlarım var. Kanola balı var. Yani nerede bir çiçek familyası, bir akım varsa arıcı orada.
Anlaşıldı, tamam.
Örnek veriyorum. Kışı Antalya'da, Muğla'da, Aydın'da, İzmir'de geçiren, geçirir arıcıların çoğu. Türkiye'deki işte beş milyon civarında bir e, kovan mevcut. Bunun yarıdan çoğu Antalya, yani sahil kesimlerinde kışlatırlar. Orada Mayıs ayına doğru narenciyeler iyice çiçek açtığı zaman alırlar, yaylaya çıkartırlar. Yayladan ta yaylaya, oradan İç Anadolu'ya. Arıcı hep kaplumbağa gibi sırtında arı kovanları gezmek zorunda.
Bu tarım ilaçlarının size zararı oluyor mu? Mesela arazi ilaçladıkları zaman arılar etkileniyor.
Oluyor. Evet. Oluyor. Bizim bu bölgemize tarım bitti. Yer taraf yerleşim oldu arkadaş.
Evet, evet.
Gösterse birden yerleşim oldu aşağı şehir. E, tarım bitti. Bizde öyle bir sıkıntımız yok ama olan bölgelerde e, oluyor. Biraz sürtüşme oluyor çiftçi arkadaşlarımızla arıcılar arasında. Ya onlar da ekmek yiyecekler. Onlar da zehir atmak zorundalar ama işte biraz daha bilinçli kullanırlarsa ilaçlamayı. Örnek veriyorum, gece atacak, çok etkili olmayan ilaç atacak, arıya zarar vermeyen ilaç alacak. Onlar da ekmek yiyecekler, arıcı da ekmek yiyecek, birbirimize zarar vermeden. Çünkü arının tozlama şeysi, yani şurada ben diyelim ki bu sene yirmi bin liralık bal ürettim. Ama yüz yirmi bin liralık diğer şeylerde tozlamadan dolayı ürün artışı sağlıyor.
Anladım.
Yani çiftçiye korkunç bir faydası olan bir hayvan. Ee, bizim çiftçiye çok büyük katkımız var. E, çiftçi de biraz dikkat edip e, ilaçlarını dikkatli kullansa iyi olur. Bizim sıkıntımız yok ama sıkıntı olan arkadaşlarımız var o konuda.
Bizim yöremizde eski kara kovanlar olurdu bilirsiniz.
Evet.
O kara kovanlardan arıcılık yaparlardı da fazla böyle sizinki gibi büyük değil. Amatör üç tane beş tane olurdu. Kendi arısını ve çocukların ballarını temin etmek için. Bizim orada tarım bol olduğu için ilaçlama yapıyorlar.
Evet.
İlaçlamadan dolayı arılar ölüyor. Bunu devlet tane şey yapmıyor. Yapmayın etmeyin demiyor. Göz yumuyor böyle şeylere. Göz yumduğu zaman da ister istemez bizim oralarda olmuyor bunlar.
Ya işte ilaç firmaları bu işe el atması lazım. Yani arıya zarar vermeyen bazı tür ilaçlar var işte. Onları daha çok üretip devlet tarım ilçe onları yönlendirmek, çiftçilerimize öyle bir şey yapsalar faydası olur.
Öyle olması lazım. Evet.
Yani şimdi ben aslında şuraya bir nostalji şey yapmak, Karakovan dediniz. E bizim için her bölgenin mesela Trakya'da ağaç yok. Ova e, sepeti örmüşler. İşte toprakla samanla karışıp sıvamışlar.
Evet öyle.
Sepet kovan yapmışlar. Bizim burada oyma ağaç, ağaç orman olduğu için oyma kovanlarımız var. Ağacın içine oymuşlar. İşte öyle olmayan yerlere tahta dört tahtayı çakmışlar, kovan yapmışlar. E şimdi burada Yok zannedersem indirdim aşağı. Şurada var, gösterebiliriz. Şimdi plastiğe de döndü bu iş. Yani sepet kovan, oyma kovan, çakma kovan, fenli kovan, tabut kovan, işte böyle genişleyen bunlar işte atlı üstlü. Bir de bunun enlemesine yayılan kovanlar var.
Anladım.
En son şu anda plastik kovan çıktı. Bir tane şurada var, gösterebilirim bunu da.
Onda oluşan balda bir sıkıntı olmuyor değil mi? Normal aynı bal oluyor.
Yani
Tadında falan değişiklik olmuyor.
arının doğal yaşam, arının önünden bir geçiyorlar, şey yapar, o zaman saldırır. Ee, arının doğal yaşam şeysi ağaç. Ağaç kovudur. Yani bu ağaç tartışılmaz ama e, plastikte de çok güzel oluyor çünkü korunaklı, arıyı daha çok koruyor, kışın e, daha fazla işte nemden az zarar görüyor, rüzgardan az zarar görüyor. Ama tartışması olmaz. Nasıl ekmek gidip beyaz ekmeğe gidip yemeği işte saf buğday unu yiğit, saf doğalı bu ama doğalından çıkıyoruz biraz da plastiğe döndü biraz işler.
Evet.
Bunların da mesela şu kovanların da bak gösterebilir. Altları plastik bunlar bak. Alt, tabanları da ağaç olması lazım.
Evet, plastik.
Bak onun da altı plastik. Ya biz de yavaş yavaş bazı konularda oraya döndük plastik kullandık.
İşin modernizasyonuna döndünüz siz de.
Ha, ama genel olarak baktığın zaman kovanları gösterdik. Ağaç kovan en sağlıklısı ağaç. Yani organik diyebilirim. Arıcılıkta organik yok. Yani çok zor arıcılıkta organik yapmak gerçekten.
Anlaşıldı, anlaşıldı.
Çünkü e, doğa, doğada da organik ürünler olması lazım. Bizim şeyimiz organik. Şimdi mesela şu dağlara, yukarıda bütün dağlara tarih boyunca bir tane ilaç atılmamıştır. Bir tane gübre atılmamış, suni gübre. Yani tamamen doğal gıdalar.
Orijinal.
Ha, ama arılar gelişirken e, bahçeye de gidiyor. Adam bahçesinde üç tane domates ekmiş, suni gübre atmış. Örnek veriyorum. Burada çiftçilik yok da. E, yani biraz organiklik biraz zor. Tam değil ama bal yüzde doksan organik bir bal oluyor. Ormandan alınan ballar. Ormanda çok ilaç yok çünkü.
İnşallah, inşallah. Vatandaş da ağız tadıyla organik ballar yesin.
Evet.
Afiyet olsun onlara.
Yani zaten şu anda yasaklandı. Önümüzdeki yıl dev şeye girecek sahte bal. İnşallah onu devlet de peşinden
Tarım Bakanlığı denetimini yapıyor zaten. Bazı ürünlerde kodları verdiler.
yap, yap, yapıyorlar da şu anda şu anda şe- geçen yıla kadar e, şeker e, şeker şurubunu da aroma katılmış şeker şurubunu bal diye satabiliyorlardı.
Denetliyorlar.
Bu yasaklandı, bir yıl süre verdiler elindekileri bitirmeleri için. Önümüzdeki yıl o yasak başlayacak tamamen. O zaman insanlar inşallah tamamen hakiki bal yiyecekler.
İnşallah. Hüseyin Bey, röportajlar için teşekkür ediyorum. Biz de bilgilenmiş olduk.
Rica ederim. Her zaman gelin buyurun.
Biz de çevremize bu bilgiyi aktaracağız inşallah.
İnşallah.
İnşallah bol müşterin, bol bal ürünün olur.
İnşallah.
Allah satış Bereketi versin.
Amin. Allah razı olsun sizden de, Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Siz de hoş geldiniz.
Sizlerle görüştük, tanıştık. Çok memnun olduk.
Evet. Hı hı.
İnşallah dostluğumuz baki kalır.
İnşallah abicim.
Allah'a emanet olun. Hayırlı işler.
Biz, bizim kapımız her zaman dostlara açık. Burada bizim mekanımız sabit.
Tamam.